Cumhuriyet Gazetesi, 19 Ağustos 1929. Kedi eti yemeliymişiz. Milliyet Gazetesi, 20 Ağustos 1929. Emanet Sıhhiye Müdürü, kedi eti yenebilir diyor. Cumhuriyet Gazetesi, 20 Ağustos 1929. İstanbul Sağlık Müdürü Neşet Osman Bey. Evet, kedi eti yenilebilir. Milliyet Gazetesi, 2 Eylül 1929. Kedi mi, eşek mi? Celal Muhtar Bey, eşek etini, kedi etine tercih ediyor. İkdam Gazetesi, 22 Ağustos 1929. Kedi eti, leziz ve sıhhidir. İkdam Gazetesi, 23 Ağustos 1929. Kurbağa eti de yenilebilirmiş. Emanet Sıhhiye Müdüriyeti ile, Sıhhiye Erkanı, halkın kedi eti gibi, kurbağa eti de yemesinde sıhhi hiçbir mahzur görmemektedir. Cumhuriyet Gazetesi, 23 Ağustos 1929. Kutsi Bey demiştir ki, kedi eti yendiği gibi kurbağa eti de yenir. Avrupa'da, kaplumbağayı da yerler. Hele çorbası enfes olur. Biz çok tattık. Musul'da, bize, insan eti bile yedirdiler. Çok leziz bir etti. Vakit Gazetesi, 25 Ağustos 1929. Kedi eti yenir mi, yenmez mi? Gayur Bey'e soralım dedik. Neden yenmesin, Monşe? Kedi etine gelince, bunu birçok lokantalarda tavşan diye satarlar. Salçalısına kivetle leypin derler ki, tadına doyamazsınız. Lezzeti hala damağımda. Tavşana nazaran, biraz daha ekşi ve serttir. Akşam Gazetesi, 2 Eylül 1929. Celal Muhtar Bey, eşek etini, kediye tercih ediyor. Celal Muhtar Bey, eşek eti yenilmesini, canı gönülden tavsiye etmektedir. Esasen, üstadın bu hususta tecrübesi de vardır. Malum ya, vaktiyle muktesidi şehrimiz Hilali Ahmer'de, eşek etinin, lezzetini tattırmıştı.